Herkese merhabalar arkadaşlar. Leşim kanalına hoş geldiniz. Bugün biz neresiydi?
Muğla'da bir plaja geldik.
Muğla'da bir plaja geldik. Şu an
Yani bir evcilik oynuyoruz ve onda da Muğla'ya uçakla geldik.
evet. Ve şu an şezlong, şezlongda yatıyorum ben.
Eşyalarımızı hazırladık. Ben de şezlongda uzanacağım. Ve arkadaşlar hazırsanız videoya başlayabiliriz.
Başlayalım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada
Aa, senin çantan sadece pen mi var?
evet gözlüğümü aldım çünkü. Arkadaşlar kısa bir hatırlatma yapalım. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Şimdi
Aşağıdan link ve abone olup like atabilirsiniz.
bildirimleri açabilirsiniz.
Hı hı.
Arkadaşlar hadi hazırsanız şimdi videoya geçebiliriz. Ve arkadaşlar bir şey unuttum. Biz oyunda çok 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 iyi kardeşleriz.
Yakın kardeşiz. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermedim.
Ben her zamanki gibi ablayım.
Bakın benim nasıl kolyem var. Kelebek gibi.
Hadi bakalım şimdi videoya geçelim.
Bakalım. Abla.
Efendim kardeşim.
Ay ben yatacağım. Yastığımı pofuk yapayım. Oy.
Kardeşim.
Ne oldu?
Kardeşim.
Ne oldu? Oy. Hayır abla ya.
Kardeşim sen denize girmeyecek misin? Ben şimdi denize gireceğim.
Hayır abla. Birlikte girelim mi?
Tamam tabii ki. Birazcık şezlongunu şuraya al.
Hadi o zaman denize ama krem.